Bu markanın kurucusunun söylediği şey çok net. Su bir insan hakkıdır ve ücretli olmamalıdır. Ama bunu bir romantik bir cümle olarak söylemiyor. Altı dopdolu olan bir iş modeline çevirdi. FreeWater markası aslında hiçbir şey satmıyor. İnsanlara bedava su dağıtıyor. Peki ama nasıl yapıyor bunu? Cevabı çok basit. Şişenin üzerine reklam alarak. Evet, yanlış duymadınız. Suyun kendisi değil, şişenin üstündeki alan satılıyor. Şişenin arkasında bir QR kod var. Bu QR kodu taradığınız zaman bir reklamı izliyorsunuz. Bazen de bir ürün satın alabiliyorsunuz. Hatta bazıları için de bağışlar bile yapılabiliyor. Her bir şişe dağıtıldığı zaman hem su ihtiyacı karşılanmış oluyor hem de reklam verenin mesajı ulaşmış oluyor. Yani fiziksel bir ürünü reklam alanına dönüştürmüşler. Bu örnek klasik olarak ürün sat kar et modeline tokat gibi bir alternatif. Artık ürünün değeri sattığınız üründen değil, o ürünü entegre ettiğiniz medya alanından gelmiş oluyor. İşte bu nedenle bu marka sadece bir su markası değil, yeni bir medya mantığının ilk adımıdır. İnsanlar su şişesini ellerinde taşıyor, fotoğraflarını çekiyor, QR kodunu okuyor. Ürün hem fiziksel ihtiyacı çözüyor hem de reklamı içselleştirmiş oluyor. Markalama açısından işin güzelliği şurada. FreeWater markası iyilik ile ticareti ustalıkla birleştirmiş. İnsanlar ise bu markayı sadece sevmiyor, aynı zamanda destekleme ihtiyacı da duyuyor. Çünkü hem sürdürülebilir bir vizyonu var hem de sistemin ezberlerini bozmuş oluyor. Aynı zamanda bir şey de satmıyor. Bedavaya su dağıtıyor. Ama her dağıttıklarında bu marka gitgide büyüyor. Gelirleri artıyor, etkileri ise yayılıyor. Çünkü insanlar bedava bir şey aldığı zaman onu daha çok anlatmaya başlıyor. Özetleyecek olursak FreeWater markası bir su markası değildir. Yeni nesil bir medya ve sosyal fayda platformudur. Ve kurucusu olan Just da reklamlar ile dünyayı değiştirmeye çalışan o çılgın bir girişimci.